Sevgili dostlar, hoş geldiniz bir yayına da. Altı Aralık Cuma bülteniyle karşınızdayım. Ee, Perşembe günü maç yoktu. İki tane maç vardı sadece oynanabilecek. Onun için video çekmedim. Tabii ücretli gruplarımızda da paylaştık. Ücretsiz grubumuza da o iki maçın da korneri var diye baktım. Onu da kuponlaştırıp ücretli ücretsiz grubumuzda da paylaştık. Ee, iddialıyız biz Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini de yorumların altına bırakacağım. Arkadaşlar çok teşekkür ediyoruz. Kanalımız her geçen gün büyümeye devam ediyor. Yeni abonelerimiz gelmiş. Onlara da hoş geldiniz diyoruz. Onlara da ücretsiz Telegram grubumuza bekliyoruz arkadaşlar. Dün gene Telegram grubuna paylaşmış olduğum kornel tercihlerimde sadece bir tane fire verdik. Diğerleri tamamı geldi. İçinden değerlendirenleri tebrik ediyorum. Çarşamba günü neler yaptık? Hemen üzerinden kısa kısa bir geçelim. Tabii öncelikle de ücretli gruplarımız var. Oraya da gelmek isteyenler bana veya Omen'e özelden yazarak detaylı bilgi alabilirsiniz. Evet, Hollanda'dan Ajax Utrecht maçı iki buçuk üst, evin iki tane atarı, ilk yarıdan evin golü e, tarafına çok bulaşmak istememiştim. Çünkü oran çok komikti arkadaşlar. Dolayısıyla tarafına bulaşmadık ama goller çok temiz geldi. İyi ki de tarafına bulaşmadık. Maç iki iki bitti. Ee, Salzburg Hartberg maçında da demiştim Salzburg'a çok bu sene bahis almadık ama alalım dedik. Deneyelim. Gollere yönelelim. Tarafına çok gitmek istemedim ama gene de maçı dört sıfır kazandı. İşte iki buçuk üst evin iki tane golü, iki buçuk üzerinde kazanırı, ilk yarı evin golü, buradaki de tüm tercihler gelmiş oldu. Southampton Chelsea maçında da gene çok fazla üstüne değinmedim zaten. Basit bir maçtı. Anlatacak da bir şey yoktu. İşte iki buçuk üst evin iki tane golünü alın yapıştırın geçin dedim. Chelsea maçı beş bir kazandı. Newcastle Liverpool maçı da gene burada biz e, Liverpool'a güvenelim dedim ama gene de goller çok daha net, temiz duruyor dedim. Evin iki tane atarı karşılıklı gollarla iki buçuk üst. Buradaki de tüm tercihler başarılı olmuş oldu. Ee, tek yanıldığımız Aberdeen Celtic maçıydı. Celtic bu sezon bizi ilk defa yatırdı. Deplasmanın iki tane golünü önermiştik. Maalesef bir sıfırda kaldı.
Aston Villa Brentford maçında ise gene karşı maçın karşılıklı gollarla iki buçuk üstü ev sahibinin iki tane atarını önermiştim. Aston Villa maçı üç bir kazandı. Buradaki de tüm tercihler başarılı olmuş oldu. Arsenal Manchester United maçı. Manchester United bizi gene yanıltmadı. Maç kaybetmeye devam ediyor. Ama ne dedik? Ee, Arsenal'ın iki tane golüne güvenelim ve maçın karşılıklı gollarla iki buçuk üstü taşınmasını beklediğim bir mücadele demiştim. Maalesef Manchester United atamadı ve maçı Arsenal iki sıfır kazandı. Evet arkadaşlar, Cuma gününe başlayalım. Öncelikle Cuma günü tam kadro olarak ücretsiz Telegram grubunda olacağız. Mutlaka oraya gelin. Çok maç var. E, listem hazır. E, yaklaşık yirmi küsür tane var. Bir sayayım. iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on, yirmi, yirmi bir tane arkadaşlar tam listemde maçım var. Hepsini tabii ki burada anlatacak değilim. E, kuponlaştıracağız. Ücretsiz Telegram grubumuzda paylaşacağız. Gerekli açıklamaları yapacağız. En azından sizlere bilgi amaçlı yardımcı olabilmeye çalışacağız diye düşünüyorum. Hollanda var, e, Almanya alt liglerden var. Alt ligleri çok seviyoruz tabii ki. Hem oranları yüksek çıkıyor hem de bizi kolay kolay yanıltmıyor. Evet arkadaşlar, bizim tabii ki genel Mesut Asamaks'ımız var. Tunumuz var, var da var. Evet arkadaşlar, hızlı hızlı başlayalım. Çok fazla vaktinizi almayacağım. Skor sorumla başlayalım. Ee, Trabzon Kasımpaşa ma- maçının skorunu bilen herkesi ücretli grupta ücretsiz olarak misafir edeceğim. Yorumlara bekliyorum. Arkadaşlar skor bilen arkadaşlar mutlaka bana kendileri özelde yaz, özelden yazsınlar. Çünkü ben sizin Telegram'daki kullanıcı adınızı bilemediğimden dolayı sizleri Telegram'da ulaşamıyorum. Siz bana yazın, daha doğru olur. Artı e, e, sezon sonuna kadar herkesi diye söz verdik. Herkesi almaya devam edeceğiz ama bu sezondan sonra maalesef aralardan çekiliş yaparak kura sonucu bir veya iki kişiyi artık bilemiyorum kaç kişi olursa onları öyle şekilde alacağız. Dolayısıyla bu fırsatı kaçırmayın. Bol bol skor tahminlerinizi yazın. Sezon sonuna kadar bilen herkesi alalım. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Skor sorusu olduğu için çok fazla detaya girmeyeceğim. Trabzon Kasımpaşa maçı, maçıyla başlayalım saat yirmide. Arkadaşlar Trabzon toparlanma emaresini göstermeye başladı. Beğeniyor muyum? Hayır, beğenmiyorum maçlarını. Ama gene de keyifli maçlar izletiyorlar. İzlerken keyif alıyoruz. Kasımpaşa'da bu sezon gene gollerine devam ediyor. Gene gol beklentisi oldukça yüksek bir takım. Nedir? Ne bu maçta baktım. E, Kasımpaşa bence bir tane gol atar. E, Trabzon'da kendi evinde bir tane gol atar diye düşünüyorum. Karşılıklı gol var. Benim buradaki ana bahsim olacaktır ama maçın yani bir biri var gibi duruyor. Bir birden sonra dönse bile bir iki, iki bir gibi taraflardan birine döner ve maç iki buçuk üste taşınır diye düşünüyorum. Tabii ev sahibi olarak ben Trabzon tarafındayım. Trabzon'un da iki tane gol atarını mutlaka deneyeceğim. Oran da güzel, bir yetmiş beş, neden olmasın. Düşük misli oynayan arkadaşlar karşılıklı gol var ve iki buçuk üstü birleştirirlerse oranı yaklaşık bir yetmiş beş bandına çekerler diye düşünüyorum. Evet, skor sorusu olduğu için çok da detaya girmek istemedim. Devam ediyoruz. Saat yirmi birde Almanya üçüncü Lig, benim takımım Ver var. Ver bugüne kadar çok şükür yanıltmadı. Umarım da böyle yanıltmaz. Ha, yanılsa da canı sağ olsun zaten. Bugüne kadar Ver'den atıyorum yirmi tane bahis aldıysak en, en fazla bizi bir kere yanılttı. Ee, umarım bugün de yanıltmaz, devam eder diye düşünüyorum. Evet, Ver Saarbrücken'i ağırlıyor. Tabii ki nedir? Ver bizim karşılıklı gol var takımımız. Karşılıklı gol var bizim ana bahsimiz olacaktır. Ve maçın bir birde kalmayıp mutlaka ikinci golü bulan taraf çıkacaktır diye düşünüyorum. Veya karşılıklı gol var oynamayı sevmeyen arkadaşlarımız var. iki buçuk üst burada varım. Ben bu maçta da e, karşılıklı gollarla iki buçuk üste taşınmasını beklediğim bir mücadele. Evet, devam ediyoruz. Saat yirmi bir otuzda İsviçre'ye gidiyoruz. Nyon Neuchâtel Xamax'ı ağırlıyor. Neuchâtel Xamax'ı almaya devam ediyoruz. iki buçuk üst benim buradaki ana bahsim olacaktır. Ve maçın karşılıklı gollarla iki buçuk üste taşınma potansiyeli oldukça yüksek gördüğüm bir mücadele. Düşük misli oynayan arkadaşlar karşılıklı gollar ve iki buçuk üstü birleştirirlerse oranı bir tık daha arttırabilirler. Maçın hızlı başlayacağını ve ilk yarısından gol ve goller izleriz diye düşünüyorum. Dolayısıyla yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Evet, hızlı hızlı gidiyorum. Çok detaya girmeyeceğim. Saat yirmide Hollanda'ya gidiyoruz. P S V Twente'yi ağırlıyor. Şimdi P S V bu ligde zaten ağır abi arkadaşlar. Yani bir gömlek değil, iki gömlek üstün bu, bu lige göre. Açık arada lider durumda. Ben gene kendi evimde şov yapmasını bekliyorum. Fakat rakip Twente. Twente arkadaşlar hiç güvenemiyorum. Yani tuhaf bir takım. Bir bakıyorsunuz maçı böyle bir sıfıra kilitliyor. Hele ilk gol atarsa e, acayip bir şekilde defans yaparak oyunu o kadar çirkinleştiriyor ki. Yani Twente'nin maçlarını izlemek bana hiçbir keyif vermiyor. Dolayısıyla bu maçta biraz temkinli olmak istiyorum ama P S V'ye de güveniyorum arkadaşlar. Yani P S V'ye de güvenmeyeceksek kime güveneceğiz? P S V'ye de güveniyorum. iki buçuk üst benim buradaki ana bahsim olacaktır. Ve maçın nasıl iki buçuk üste taşıyacak? Yani Twente burada üç tane atarak maçı üste taşıyacak hali yok. P S V'nin iki tane atarak, üç, en az iki tane atarak maçın üste taşınmasını beklediğim bir e, maç. Dolayısıyla evin iki tane atarını da mutlaka ana kuponlarında birinde de bulunduralım diye düşünüyorum. Ama oran çok düşük. Ha, M B S üçlerde kullanılabilir oran kupon tamamlama adına kullanılabilir. Yani yurt dışında oynayanlar zaten burada bizde bir yirmi, yurt dışında bir otuz beş bir kırk bandındadır. Yurt dışında sorun yok ama biz de maalesef cambazlık yapacağız. Ne yapacağız? Oran bana yeterli diyenler bir yirmiden alabilirler ev iki tane atarını. İsteyenler risk alıp yani iki buçuk üst bir yirmi beşten oynamaktansa risk alıp P S V'nin üç tane golünü bile değerlendirebiliriz. Oran da çok güzel. bir yetmiş yedi tek ya da sistemle yalnız. Sonra yok abi P S V'nin üç tane golünden yattık, maç iki bir bitti demeyin arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. iki buçuk üstü bir yirmi beşten almak yerine risk alıp P S V'nin üç tane golünü değerlendirebiliriz. Bana göre P S V'nin iki tane golü cepte. Üçüncü golünü bekliyorum arkadaşlar. Yani bir yirmiden iki tane golünü beklemektense üçüncü golünü bekleyelim. bir yetmiş yedi oran alalım. Gelirse gelir. Yapacak bir şey yok. Evet, tarafa da çok bulaşmak istemedim. Oran da çok komik, bir yirmi. Alacaksanız işte iki buçuk üzerinde kazanır alarak oranı bir tık daha artırabilirsiniz ama tarafına çok bulaşmayın. Oran yok zaten. Goller daha temiz duruyor. Gollerine bulaşalım. Olsun biz. Ha, tabii ki taraf oynayacaklar da tabii ki P S V'nin kazanırını önerebilirim ama oran komik, iki buçuk üzerinde ya da bir buçuk üzerinde olarak oranı bir tık daha arttırabilirsiniz. Gelelim günün en zevkli ve en keyifli maçlarından bir tanesi saat yirmi iki kırk beşte Atalanta Milan'ı ağırlıyor. Tabii öncelikle uzun zamandır söylemiyorum. Buraya kadar dinleyenlerden bir beğeni rica edeyim. Unutuyorsunuz diye düşündüğümden dolayı tekrarlama gereği duyuyorum. Bizim için beğeniler önemli. Evet, Atalanta Milan maçında ben Atalanta rüzgar arkasını aldı ve ya bir yerde mutlaka patlayacak bu, böyle sürekli devam edemez. Her, her takıma iki tane atarak maçı kazanıyor. Rakip Milan en kötü ihtimalle kendi evindedir. Ben gene diyorum ki Atalanta'ya güvenelim ve iki tane atarını alalım. Burada herhangi bir ana bahis vermeyeceğim çünkü zor maç olacaktır iki takım içinde. Zor maç olacaktır ama ben sanki böyle bir iki birlik bir Atalanta galibiyeti bekliyorum. Karşılıklı gol var bu maçın, sanki böyle bir bir biri var gibi <coughs> var gibi duruyor. Karşılıklı gol var denenebilir. Hadi vazgeçtim. Ana bahsim Atalanta'nın iki tane atarı. Deneyelim arkadaşlar. Patlayana kadar gidelim. Bir yerde mutlaka patlayacak ama nerede bilmiyorum. Evet, Atalanta'nın iki tane atarı benim ana bahsim olsun. Bu maçın böyle bir bir biri var. İşte dönse bile ben Atalanta tarafındayım. Atalanta'nın maçı iki birlik bir skorla zaten söyledim. Aklıma geçen skor iki birlik bir Atalanta galibiyeti. Bu skora göre kendiniz analizinizi yapıp hangisi aklınıza yatıyorsa, hangisiyle hemfikirsiniz. İşte karşılıklı gol var, <coughs> iki buçuk üst, evin iki tane atarı ya da oran bana, bana yeterli diyenler Atalanta'nın bir tane golünü de deneyebilirler ya da Milan'ın bir tane golünü deneyebilirler. Kararsız da kalmış. iki bir skor diyorum. Ha, gelir gelmez bilemem. Ama bu skora göre bahis alın mutlaka. Bu skor yanıltmayacak diye düşünüyorum.
Son maçım saat yirmi üçte e, Auxerre P S G'yi ağırlıyor. Umarım doğru söylemişimdir bu takımın adını. iki buçuk üst benim buradaki ana bahsim olacaktır ve mutlaka da ben kuponumun bir tane ana kuponlarından bir tanesinde de P S G'nin iki tane golünü değerlendireceğim diye düşünüyorum. P S G'nin kazanırına bir yirmi bir gibi bir oran verilmiş. Kazanırını büyük ihtimalle kazanacaktır. Fakat bu orandan denenmez tabii ki. Tarafa gidilmez. Ne yapacağız? İşte ya bir buçuk üzerinde ya da iki buçuk üzerinde kazanır alarak oranı bir tık daha arttırabilirsiniz. Fakat burada bence daha sağlam bir seçenek var arkadaşlar. Ee, P S G'nin ilk yarıdan bir tane gol bulmasını bekliyorum. Oran da biraz düşük ama fena değil. Tamamlama maçı olarak kullanılabilir. bir yirmi altı gibi bir oran verilmiş. Bunlar tabii ki benim resmi oranlarım. İddaanın kendi sitesinde bu bir otuz iki bir otuz beş bandındadır. Yurt dışında bir kırk bandındadır. Denemeye değer. Ee, P S G herhalde ilk yarıdan bir tane, e, ağlara bir tane gol yön atar diye düşünüyorum. İlk yarısından da gol beklediğim bir mücadele olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Arkadaşlar maçlarım bu kadar. Ee, şimdi Inter Parma maçı var. Inter Parma oran yok arkadaşlar. Kazanırında oran yok. iki buçuk üstünde oran yok. iki atarında oran yok. İlk yarı golü açık değil. Bunu ya maç önü kuponlarınızda kullanmayın. Kullanırsanız da işte iki buçuk üzerinde kazanır alın ya da canlıyı bekleyeceğiz. Canlıda değerlendireceğiz. Zaten ücretsiz Telegram grubunda olacağız. Ücretsiz Telegram grubuna gelirseniz alınabilecek bir oran bulabilirsek o benimle konuşuruz. Alınabilecek bir oran bulabilirsek değerlendiririz. Almanya ikinci lig maçları var. Bunları da yine Telegram'da kuponlaştırıp vereceğiz. Oraya mutlaka gelin. Hollanda kuponunu Telegram'da mutlaka vereceğiz. Almanya alt lig kuponları var. İsveçre kuponları olacak. Bunların hepsini Telegram'da vereceğiz. Onun için mutlaka ücretsiz Telegram grubumuza gelmenizi tavsiye ediyorum. Evet, kupon tavsiyem olmayacak. Dediğim gibi Cuma günü tamamıyla ücretsiz Telegram grubundayız. Oraya gelirseniz hep birlikte kazanacağız, kaybedeceğiz. Eğlenceli bir gün olacak diye düşünüyorum. Evet, bir araya kadar dinleyenlerden bir beğeni rica edeyim. Çıkmadan önce hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese bol şans.